Sevgili fizik canavarlarım, hepinize en güzel merhabalardan bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bugün de iyisiniz ve fizik dersi dinlemeye her zamanki gibi hazırsınızdır. Fizik canavarlarım, bu videoların gelişerek devam etmesi istiyorsanız aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, videoyu beğenerek gelişmeme katkı sağlayacak olumlu yorumlar bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, biz bu video serisinde ne yapacağız? iki bin yirmi L G S için fen bilgisi konularından olan basınç konusunu anlatacağız. Önce katı basıncını anlatacağız. Bu videoda katı basıncını anlatacağız. Sonra sıvı basıncı ve gaz basıncı videoları arkasından gelecek arkadaşlar. O halde hemen başlayalım beraberce. Önce maddeyle başlıyoruz. Niye maddeyle başlıyoruz? Çünkü arkadaşlar doğada gördüğümüz her şeye biz madde diyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Gözünüzün gördüğü ne varsa bir gülün yaprağında da paslı bir demirde de madde vardır arkadaşlar. Biz bunların hepsine ne diyoruz? Madde diyoruz arkadaşlar. Maddenin kaç hali var? üç. Bunlar nelerdi? Katı, sıvı ve gazdı arkadaşlar. Maddenin katı hali su için düşünecek olursak buz katı için, sıvı hali su, gaz hali buhardı arkadaşlar. O halde maddenin üç hali var ve bu üç hali için arkadaşlar basınç meselesine bakacağız. Maddenin bu üç hali de temas ettiği bütün yüzeylere bir basınç uygularlar. Gelin bu basıncın ne olduğuna beraberce bakalım. Önce katı basıncı diyeceğiz. Yolculuğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Buyurun önce katı basıncı. Şimdi arkadaşlar katılarda basınçla ilgili size çok önemli ve çok kritik bir şey vereceğim. Bakın size şunu söyleyeyim. Formül ezberleyerek ve tanım ezberleyerek yol, yolculuğa devam edemezsiniz. Çok basit ve taktiksel bir şey söylüyorum size. Bakın burada bir taktik veriyorum. Basınç demek batma miktarı demektir. Bakın batma miktarı demektir. Yani bir katıyı bir yüzeye koyduğunuzda yüzeye ne kadar çok batıyorsa, ne kadar derin bir iz bırakıyorsa basınç o kadar büyük demektir. O halde batma miktarı ne kadar büyükse basınç da o kadar nedir arkadaşlar? Büyüktür. Peki batma miktarı ya da basınç neye bağlıdır? İki niceliğe bağlıdır. Bunların bir tanesi temas alanı, diğeri de kuvvettir arkadaşlar. Gelin bunları beraberce inceleyelim. Bir diyoruz temas alanı ya da yüzey alanı. Arkadaşlar yüzey alanı ile ilgili ifadede bakın şunu söyleyeyim. Elinizde bir çivi var. Bu çivinin hangi tarafı, sivri tarafı mı yoksa topuz tarafı mı elinize daha çok batar? Ya da bir traktör arabalara göre neden daha az batar? Ya da bir kar ayakkabısı neden karda yürümenizi rahatlatır? Ya da ördekler tavuklara göre karda ve çamurda neden daha rahat yürüyorlar? Bakın bunların hepsine verilecek cevap tektir arkadaşlar. Yüzey alan arttıkça basınç azalır. Böylece cismin yüzeye daha az batması sağlanır. Yani yüzey alan artarsa basınç azalır.
Bakın çivinin sivri olan tarafı alanı küçük, batması büyük. Buranın alanı büyük, batması küçük arkadaşlar. Bakın topuz tarafının alanı küçük, batması büyüktür arkadaşlar. Aynı durumda traktör için bakın traktörün tekerleğinin alanı büyük, batması küçük. Adamın ayağındaki kara ayakkabısının alanı büyük, batması küçük. Ördeklerin ayak parmak araları perdeli, alanı büyük, tavuklara göre batması küçük. Tuğlada bakın buradaki alan daha büyük buraya göre, o zaman batması küçük şeklinde ifade ediyoruz. Demek ki toparlıyoruz. Yüzey alan ile batma ters orantılı. Alan büyürse batma küçülür arkadaşlar. Buraya dikkat edin. İkinci mesele kuvvet arkadaşlar. Bir cismin yüzeye batması için kuvvet uygulamalısınız. Bunu ya cisme dışarıdan siz uygularsınız ya da cisim kendi ağırlığıyla bunu yapar. Mesela iki parmağınızın arasına aldığınız raptiyenin, işaret parmağınızla baş parmağınız arasına aldığınız raptiyenin elinizi acıtması için sizin ona bir kuvvet uygulamanız lazım. Bakın bunu siz uygularsınız. Çekicin ucuna siz kuvvet uygularsanız, bakın siz kuvvet uygularsanız bu çiviyi tahtanın üzerine çakarsınız. Aksi takdirde kendi kendine ne yapamaz o? Tahta yüzeyde ilerleyemez. Bunlar sizin uyguladıklarınız. Ama bir de dışarıdan kuvvet uygulamadan kendi kendine batıranlar var. Mesela elinizde bulunan bir tane bir tane tahta blok var ya da kasa var diyelim. Bakın iki tane yaptığınızda daha fazla battığını görüyorsunuz. Peki bu adamın batmasının nedeni ne? Yukarıdan bir el yok. Bakın bir el yok. Aşağıya doğru niye batıyor? Çünkü bunu aşağıya doğru çeken bir ağırlığı var. Kendi ağırlığından dolayı yüzeye doğru bu ne yapıyor arkadaşlar? Çekiliyor. Kendi ağırlığından dolayı. Bakın burada da kendi ağırlığından dolayı çekiliyor. Ama burada ağırlık daha büyük olduğu için yüzeye batması daha büyük. Bakın gelin ikinci sualde ya daha doğrusu ikinci şekilde dikkat edin. Bakın bunların da üzerinde bir kuvvet yok. Burada zayıf olan adamla kilolu olan çocuk arasında üzerlerine uygulanan bir kuvvet yok. Peki bunların ayakkabı numaralarının diyelim ki kırk dört numara olduğunu kabul edin. Her ikisinin ayakkabı numarasının kırk dört numara olduğunu kabul edin. Şimdi bakın boyunun uzunluğu ya da kısalığı değil. Kilolu olup olmamasıyla alakalı. Kilolu olanın ağırlığı fazla, ağırlığı fazla olduğu için yüzeye yaptığı etki fazla, etki fazla olduğu için basıncı fazla. Böylelikle daha çok battığını göreceksiniz. Ama bu adamın kilosu az olduğu için ne olacaktır? Daha az batmış olacaktır. Bakın dikkat edin. O halde kuvvet iki şekilde. Ya siz ya da kendisi kuvvet uygulayarak yüzeye batmasını sağlar. O halde katı basıncını etkilenen iki faktör var. Birisi neydi? Yüzey alan. Diğeri neydi arkadaşlar? Ee, kuvvetti. Şimdi gelin isterseniz basıncın ne olduğunu tanımsal olarak ifade edelim. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir.
Birimi Pascal'dır. P ile gösterilir. Formülü de budur. Yalnız ben size şunu söyleyeyim. Burayla ilgili sayısal yani formülü kullanacağınız bir soru gelmez. Tamamen yorum soruları gelecek arkadaşlar. Yeni nesil soruları da öyledir. Bu videonun arkasına yeni nesil soruları ekledim zaten. Gelin beraberce önce basit sorular, sonra yeni nesil sorularla devam edelim arkadaşlar. Şöyle diyor soru, diyor ki aşağıdaki örneklerin hangilerinde katı basıncı azaltılması amaçlanmıştır? Bakın tekrar ediyorum. Azaltılması amaçlanmıştır. O zaman batma azalmalı, batma. Bakın tırların tekerlek sayısı fazla olursa batma azalmıştır. O halde bu bizim için evet. Bıçak ve baltaların bilenmesi, bilenirse batma artar. Yani tahtaya, elmaya, bıçak elmaya, balta tahtaya daha rahat batar. Olmaz, azalmasını istiyorduk. Karlı zeminlerde kar ayakkabısı kullanılması azalmasını sağlar. O halde cevabımız ne olacak? bir ve üç olacak diyoruz arkadaşlar. Diyor ki bir deney özdeş cisimler, e, bir deneyde özdeş cisimler şekildeki gibi aynı yüksekten kum zemine bırakılıyor ve kum zeminde oluşan izlerin derinliği ölçülüyor. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Yanlış. Bakın ne diyor? Yanlış olanı söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın soldaki blokla, bakın bu blokla bu blok tamamen özdeş bloklar. Aynı bloklar ama yere bırakılırken biri sivri tarafından, birisi daha geniş tabanından bırakılmış. Yani ne farklı burada? Farklı. Bakın burada ağırlık G kadarsa, bakın burada da ağırlık G kadar. Ya da daha şöyle söyleyeyim. Buradaki ağırlığınız on Newtonsa buradaki ağırlığınız da ne kadardır? on Newton'dur. Ağırlık değişmemiş. Ama alan değişmiş. Bakın alan ne olmuş? Büyümüş. Alan büyüdüğü için ne değişiklik olacak? Batma miktarı daha azalacak. O halde biz burada neyi aramışız? Alanın büyüklüğüyle olan ifadeyi aramışız. Yalnız şöyle söylüyor. Diyor ki ee, birinci durumda kumda oluşan izin derinliği daha fazla olur. Doğru söylüyor. Deneyde yüzey alanın basıncı etkisi incelenmiştir. Doğru söylüyor. İkinci durumda cismin zemine yaptığı basınç daha az olur. Evet, çünkü ee, batması az olacaktır. Deneydeki bağımsız değişken kuvvettir. Arkadaşlar değişkeniniz kuvvet değildir. Nedir? Temas alanıdır. Temas alanı olmuş, büyümüş. O halde bir ifade nedir arkadaşlar bizim için? Yanlış olan ifadedir diyoruz. Bir araştırmacı kuvvetle basınç. Bakın buraya dikkat edin. Bakın buraya dikkat edin. Neyle ne arasında? Kuvvetle basınç arasında ilişki arıyor. O halde bunun haricindekiler eşit olmalı. Yani kuvvete ve yüzey alana bağlıydı. Eğer sen kuvvetle basınç ilişkisini arıyorsan o zaman yüzey alanı sabit tutmalısın. Bakın birinci düzenekte elinizde bulunan şekilde bakın kırmızı tuğla, bakın alanı burası, bakın temas ettiği alan burası, görebiliyor musunuz? Siz bu alanı sabit tutmak şartıyla, yani zeminde bu olacak ha, zeminde bu olacak. Üzerine başka bir ağırlık koymanız lazım. Ya bunu koymalısınız ya da getir bundan bir tane daha koymalısınız ki olayın incelemesini yapabilirsiniz. O halde burada zeminin aynı kalmak şartıyla ağırlığın değiştiği cevabın denizde olduğunu görüyorum arkadaşlar.
Özdeş cisimler kullanılarak diyor yapılan deneyin birinci aşamasında dört cisim şekildeki gibi diziliyor. İkinci aşamada diyor kırmızı, üçüncü aşamada ise mavi düzenekten çıkartılıyor. Arkadaşlar bakın bir şeye dikkat edin. Siz birinci düzenekten ikinci düzeneğe geldiğinizde otomatik olarak buradaki bir ağırlığın gittiğini görebiliyorsunuz. Aa, ya da şöyle yapabiliriz. Bakın şöyle yapabiliriz. Buradaki her birinin ağırlığına e, bir birim diyecek olursak bir birim bir birim. Burada kaç tane ağırlık var? Dört tane. Taban kaç tane? İki tane bakın. Şimdi bizim basınç dediğimiz ifade aslında ağırlık bölü taban alan değil mi? Yani G bölü S idi ya da alan A idi. O zaman burada ağırlığınız dört, tabanınız iki. dört bölü iki, o zaman basıncınız burada iki. Bakın burası üç tane ağırlığınız var, iki tane tabanınız var. O zaman burası üç bölü iki. Bakın burada iki tane ağırlığınız var, bir tane tabanınız var. iki bölü bir, iki. Dikkat edin, bir ve üç birbirine eşit ama iki onlardan küçük olması lazım. bir ve üçün eşit, ikinin onlardan küçük olduğu cevap nerededir arkadaşlar? Bursa'dadır diyoruz. Bir öğrenci diyor aynı ağırlıktaki diyor iki farklı cisim kullanarak diyor hazırladığı düzeneklerde cisimlerin kum zeminde oluşturduğu izlerin diyor derinliklerini karşılaştırıyor. Arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir şeye dikkat edin. Bak bir şeye dikkat edin. Birinci deneyde bakın birinci deneyde tabanda bulunan mavi blok, bakın hala tabanda bulunan mavi blok. Ama üzerindeki ne olmuş? Ağırlık alınmış. O halde demek ki sen buradan buraya gelirken tabanı sabit tutmak şartıyla ne yapmışsın? Ağırlığı kaldırmışsın. Yani kuvvetin basıncı olan etkisini incelemiş olabilirsin. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın buraya geldiğimizde ise siz hem tabanı değiştirmişsiniz hem de ağırlığı değiştirmişsiniz. Dikkat edin buraya. Bakın buraya dikkat edin. O halde şöyle söyleyelim. İfadelere bakalım şimdi. Birinci deney kuvvetin basıncı etkisini, evet kuvvetin basıncı etkisini incelemiştir. İkinci deney yüzey alan, bakın yüzey alanın basıncı etkisini inceleyecekse o zaman ağırlık sabit kalmalıydı. Arkadaşlar yüzey alan değişmeli, ağırlık sabit kalmalıydı. Böyle bir şey yapılmamış. Bu ifade yanlış bir ifade. Yalan söylüyor bu. Yalan. İkinci deneyde cisimlerin kum zemine oluşturduğu izlerin derinliği aynı olabilir. Bakın olabilir diyor. Olabilir. Bakalım. Şimdi bunların ağırlıkları aynı mıydı? Aynıydı. Şimdi ben bunun ağırlığına bir birim, bunun ağırlığına bir birim, bunun ağırlığına bir birim diyebilirim. O halde ben bunun tabanına, şunun tabanına bir birim, bunun tabanına da iki birim diyebilirim. O halde bir bölü bir, ağırlığın toplamı iki bölü iki, bir. O halde her ikisi de bir olacağı için arkadaşlar bu da doğru olabilir. O halde cevabımız ne olacak bizim için? bir ve üç olacak diyoruz. Şöyle söylüyor, diyor ki bir öğrenci diyor tabloda verilen diyor malzemeleri kullanarak yaptığı bir deney var. Bu öğrenci ne arıyor bu öğrenci? Bu öğrencinin aradığı şey şu.
Ee, iki düzenek iki düzeneği karşılaştıracak. Buna göre öğrencinin araştırması kullanılacağı ikinci düzenek hangisi olmalıdır diyor. Peki neyi bulacaktı bu öğrenci? Şöyle bulacaktı arkadaşlar. Zemine uygulanan basıncın zemine uyguladığı dik kuvvetin büyüklüğüne bağlı olup olmadığı. Bakın kuvvete bağlı olduğunu bulacaksa ne değişmeli burada arkadaşlar kuvvete? Kuvvet değişmeli. Taban alan sabit kalmalı. Bakın burada zeminde kim var? Demir blok var. Bakın demir blok var. O zaman demir blok sabit kalacak. Üzerindeki ağırlık değişecek. Bakın demir bloğun sabit kalıp üzerindeki ağırlığın değiştiği cevabı arıyorsunuz ha. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Neyi arıyorsanız o değişmeli. Adamın kuvvetle basınç arasındaki ilişkiyi arıyorsa kesinlikle burada ne olmalı? Kuvvet değişmeli. Taban alan sabit kalmalı arkadaşlar. Şimdi burada bir örnek verilmiş arkadaşlar. Katı maddeler ağırlığı nedeniyle bulunduğu yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur. Katıların oluşturduğu bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü, uyguladıkları kuvvet ile doğru temas ettikleri yüzey alanına ters orantılıdır. Bilgisi doğru bir ifadedir. Doğru bir bilgi veriyor. Diyor ki günlük hayatta bazı durumlarda basıncın az olması istenir. Basıncın az olması isteniyor. Bu nedenle ne olmuş? Kamyonun tekerlek sayısı artırılarak çamurda ve karda batması azaltılmış. Diyor ki bu tercih ile aynı gerekçeye sahip olan hangisidir diyor. Ne olmuş? Basınç azalmış. Batma azalmış. Acaba bunların hangisinde basınç azalmıştır? İnce dokulu kumaştan elbise dikerken ince uçlu iğne kullanmak. Arkadaşlar ince uçlu iğne kullanırsanız basınç artar, azalmaz. Islak kum üzerinde duran boş kovanın içine su doldurdukça, bakın burada kuvvet, su doldurdukça basınç artar. Bıçağın daha iyi kesmesi için keskin olması artar. Ama karlı yolda kar ayakkabısı giymek azaltır arkadaşlar. Batmanız azalır, basıncınız azalır demektir. Cevabınız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, katı maddelerin bulunduğu yüzeye uyguladıkları kuvvetin etkisiyle basınç oluştururlar. Bakın burada kuvvetle alakalı bir ifademiz var. Çünkü burada kuvveti kim uyguluyordu? Siz uyguluyordunuz. İşaret parmağınızla baş parmağınızla saldığınız raptiyeyi siz kuvvet uygulayarak e, elinizde sıkıştırdığınızda işaret parmağınızın daha çok acıdığını hissedeceksiniz. Bu durum diyor aşağıdakilerin hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar işaret parmağınızda daha çok acıyı hissetmenizin nedeni nedir? Alanın küçük olup basıncın büyük olmasından kaynaklanır arkadaşlar. O halde bakalım ne diyor? Raptiyenin işaret parmağınıza uyguladığı basıncın, işaret parmağına uyguladığı basıncın daha küçük olması. Arkadaşlar işaret parmağına uyguladığı basınç daha büyük. Nasıl küçük? Yalan söylüyor. Raptiyenin baş parmağınızla temas eden yüzeyinin işaret parmağınızla temas eden yüzeyden büyük olması. Evet. İşte ifade aynen bu arkadaşlar. Cevabınız Bursa. Niye? Çünkü bakın baş parmaktaki alan büyük. Buradaki alan küçük. Alan küçük olduğu için ne olacak arkadaşlar? Basınç büyük olup batma büyük olacak ve acı hissedeceksiniz.
Diyor ki e, park bahçesi diyor, parkta gezerken diyor toprak zemin üzerinde duran aynı boydaki diyor geri dönüşüm kutularından tamamen dolmuş olduğunu ve L kutusunun zemine biraz batmış olduğunu fark ediyor. Arkadaşlar bakın L'nin burada bıraktığı izi görüyor musunuz? Bunun batma nedeni nedir arkadaşlar? Bunun batma nedeni bakın. Her ikisi elli kilogram, elli kilogram. Ama bu niye batmış? Çünkü bunun temas alanı daha küçük. Bıçağın ucunun sivriltilmesi, baltanın ucunun keskinletilmesi, e, çivinin sivri ucunun batması olduğu gibi alan küçükse batma büyük olacak. Diyor ki hangilerini yapmış olsaydı kutunun toprağa batması engellenebilirdi. Ne yapmalıyız? Bir, bunun içindeki kütleyi azaltmalıyız ya da bunun tabanını büyütmeliyiz. L kutusunu yere temas ettiği yüzeyi daha büyük olanla. Evet. İçindeki atık miktarını azaltmak. Evet. Boyunu uzatmak. Arkadaşlar bakın ben daha önceki örnekleri dedim size. Adamın boyunun küçük ya da büyük olması alakalı değil. Neyle alakalıydı? Ağırlığıyla alakalıdı. Ağır olan adam daha çok batıyordu. Hatırlıyor musunuz verdiğim örneği? O halde bu üçüncü ifade ne diyor? Yalan söylüyor arkadaşlar. Cevabınız buradan olacak bir ve iki olacaktır diyoruz. Evet fizik canavarları. Bu videoda katı basıncını vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda sıvı basıncını vereceğim. Her güzel şeyin olduğu gibi bugün de fizik canavarları olan birliklerinizin sonuna geldiniz. Bir sonraki videoma kadar lütfen kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Benim fizik canavarlarım.